Herkes Titriyor bak, bu otobüste bir şey var dedim. Sen başıma bir şey getirdin.
Hayır, hayır, ben Avrupa'yı, dünyayı geziyorum.
Abi ben de 15 yaşından beri ben de araba kullanıyorum. Ben daha hiç boş yolda, ben daha hiç boş yolda hiç şerit değiştirmedim. Sen tek şeritte bile gidemedin bu akşam. Abi
Ama siz yaptınız.
Biz yaptık diye bir şey yok. Sen nasıl siz yaptınız diyebilirsin ya? Kafayı mı yedin? Siz yaptınız diyor ya.
Koskoca otobüste orta şeritten gidilir mi? Bir tane taksiye es geçti. Vermediyse bilmeyeceksin abi.
He aynen.
Vermediyse
Ne demek ya, ne diyorsun, ne diyor, ne diyor Çiğdem? Ne diyor, ne diyor? Ne diyor? Bak benim evde 4 yaşında kızım var. Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen? Bak aklım çıktı benim. Herkes haklı şu anda.
Yorgunsun dinle abi. Niye geliyorsun o zaman ya? Kendine güvenmiyorsan niye şoförsün sen? Niye şoförsün? Arabaya. Ya.